Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına ben Noyan Doğan, bir yaklaşık yarım saat sizlerle birlikte olacağız. Malum bugün bu hafta deprem haftası. Sizlerden de gelen çokça soru var konut sigortalarıyla ilgili. Bir süredir zorunlu deprem sigortası, doğal afet sigortalarıyla sizlere zorunlu deprem sigortasını anlatmaya çalışıyoruz. Ancak işin bir bacağı tabii eksik kalıyor. Hangi bacağı? O da hani zorunlu olan deprem sigortasını bir kenara bırakıyoruz. Ama bir taraftan da tabii tercihe bağlı konut paket poliçeleri var. Burada ne durumdayız? Çünkü sizlerden gelen sorular da genellikle bu yönde. Bir iki tane mesela kimileri diyor ki illa zorunlu deprem sigortasını yaptırmak zorunda mıyız? Paket poliçe alsak olmaz mı? Ya da zorunlu deprem sigortası yeterli derecede karşılamıyor bizim konutumuzun değerini. Acaba üzerine konut paket poliçesi yaptırabilir miyim? Bunların hepsini soruyorsunuz. Biz de bu programımızı bu konuya ayırdık. Hem de deprem haftası vesilesiyle soracağız. Türkiye'de ne kadar konut sigortalı? Sigortalar hangi teminatları kapsar, hangilerini kapsamaz? Aynı şekilde zorunlu deprem sigortasının üstünü konut sigortasıyla tamamlayabilir miyiz? Ve tabii sizlerden gelen önemli soru. İş tabii biraz cebe gelip dayanınca, paraya, pula dayanınca ki hak veriyoruz tabii tüketiciye de aynı zamanda. Ben de bir tüketici olduğum için ne kadardır bir konut paket poliçesinin fiyatı diye soruyorsunuz. Çünkü kimi kesimler fiyatın yüksek olduğunu ortaya koyup o yüzden sigorta yaptırmadıklarını söylüyorlar. Kimi kesimler ise hemen hemen fiyatın ne olduğunu, yani bir sigorta poliçesinin, konut paket poliçesinin ne kadar olduğunu bilmiyorlar. O yüzden de biraz mesafeli duruyorlar. Açıkçası pek yaklaşmıyorlar. İşte tüm bu konuları süremiz el verdiğince konuşacağız efendim. Kimle konuşacağız? Canlı yayın konuğumuz Doğa Sigorta CEO'su Nihat Kırmızı bizlerle birlikte. Tüm bu sizlerden gelen soruları ve üzerine de benim de kattıklarımı Sayın Nihat Bey'e ileteceğiz. Hoş geldiniz Sayın Kırmızı.
Merhabalar Noyan Bey. İyi yayınlar, hoş bulduk.
Merhaba. Sağ olun. Ofistesiniz galiba.
Evet, üniversitedeyiz.
Üniversitedesiniz.
Evet, üniversiteden bu yayına katılabildim.
Üniversitenin adını unuttum Nihat Hocam.
İstanbul Ayvansaray Üniversitesi.
Ayvansaray Üniversitesi, evet tamam, şimdi aklıma geldi. Kusura bakmayın, kafa karıştı. Aynı zamanda Doğa Sigorta Nihat Bey Ayvansaray Üniversitesi'nde mütevellit heyeti başkanısınız değil mi?
Aynı zamanda.
Evet, doğrudur.
Evet, peki. Aslında bir programı Nihat Bey'le biz eğitim sigortaları üzerine yapsak diyecektik ama fırsat konu sigortalarına denk geldi. Önemli değil. Konuşuruz. Şimdi Nihat Bey, önce bir ana konuya geçmeden önce hazır bugün 2020 büyüme rakamları açıklandı. Siz de hem bir üniversiteyi yönetiyorsunuz hem aynı zamanda bir sigorta şirketini yönetiyorsunuz. CEO'susunuz. Biraz 2020 %1.8 ki salgın döneminde ciddi bir büyümeden bahsediyor. Son çeyrekte büyüme daha da yüksek. Nasıl gördünüz, nasıl yorumladınız? Bir değerlendirmenizi alalım. Sonra ana konumuza geçeceğiz. Buyurun.
Tabii 2019 büyümesiyle kıyasladığımızda 2019'da salgın da yoktu. Yaklaşık iki katı bir büyüme gerçekleşti. Dediğiniz gibi salgına rağmen.
Hı hı.
Bu olumlu bir gelişme. Bizim yüzümüzü güldüren, iş hayatının ve sanayicilerin de yüzünü güldüren bir gelişme. Baktığımızda 2020 yılının tamamına gerçekten birçok olumsuzluklar yaşandı. Sadece ülkemizde değil, dünyada. Özellikle salgın kaynaklı olumsuzluklar. Ama yaz aylarında özellikle bakıyoruz. İşte gayrimenkul sektöründe, yine aynı şekilde finans sektöründe, banka kredilerinin faizlerinin düşük olduğu, kredilerin yoğun olarak kullanıldığı, yani bir hareketlenme, piyasalarda bir hareketlenme yaşanmıştı. Ve bunun olumlu etkileri çokça oldu bence bu büyümelere.
Hı hı.
Yine inşaat sektörüne baktığımızda bir küçülme olmasına rağmen bu yaz ayındaki olumlu gelişmeler o küçülmeyi de %2,5'larda bıraktı. Yoksa çok daha fazla olabilirdi. Sanayinin belli kesimlerinde, belli sektörlerinde yine ciddi hareketlenmeler bu büyümeyi tetikledi. Yani pandemi döneminde böyle büyüme yaşadıysak 2021 yılında daha fazla büyüme yaşayabileceğimiz anlamına gelir. Gayri safi milli hasılaya baktığımızda, kişi başına düşen gelirlere baktığımızda evet, döviz bazında sanki bir 9.000 küsür dolarlardan 8.000 küsür dolarlara indiğini görüyoruz ama TL bazında bakarsak orada da bir büyüme söz konusu olabilir.
Evet.
Ama tabii gönül ister ki döviz bazında da kişi başına düşen milli gelir daha fazla olsun. Önümüzdeki dönemlerde inşallah bunları da görürüz, bunu da görürüz. Yani bu büyüme aslında iş hayatını, iş dünyasının yüzünü güldürdü diyebiliriz.
Nihat Bey, bir de ben hani TÜİK'in açıkladığı rakamlara baktım. Sigorta ve finansal hizmetlerin büyümeye ciddi bir katkısını görüyorum. Sigorta ve finansal hizmetler başlığı altında almışlar. %24'ten fazla bir bu alanda büyüme var. Bunu da anladığım kadarıyla ekonominin genel büyümesi, çünkü diğer inşaat, inşaat dediğiniz gibi onlarda biraz daralma gözüküyor ama finans ve sigorta almış götürmüş gibi gözüküyor.
Tabii pandemi dönemi sigorta ve finans piyasalarını daha az etkiledi. Evden çalışma modelini uygulayabilen sektörlerden biri olduk. Özellikle sigortacılık bakımından bakarsak. Ama finans da, bankacılık da aynı şekilde bütün hizmetlerini sürdürebildi. Kesintiye uğratmadan sürdürebildi. Tabii bu böyle dönemlerde sigortalanma eğilimi artıyor. Böyle dönemlerde bankalardan kredi kullanma eğilimi artıyor. Ve bunların da etkisi mutlaka bu büyüme oranlarına yansıdı ve gördüğümüz gibi oradaki büyümeler belki de tüm sektörler içerisinde baktığımızda en büyük büyüme finans ve sigortacılık sektöründe oldu.
Anladığım kadarıyla siz 2021'de de bunun daha üzerinde bir büyüme bekliyorsunuz.
2021 yılında da yaklaşık %2'lerde bir büyüme bekliyoruz.
Büyüme bekliyorsunuz. Peki Nihat Hocam, geçelim şu bizim konut sigortalarına, daha doğrusu izleyicilerin yönlendirmesiyle ayırdığımız bu programa. Arkadaşlar bir haber hazırlamış. TÜİK'ten açtık, TÜİK'ten devam edelim. Çünkü 2020 yılı <laughs> konut rakamlarını TÜİK'te açıkladı. Bir izleyelim, sonra sorulara geçelim. Efendim bir küçük haberimiz var, izliyoruz.
TÜİK 2020 yılı konut istatistiklerini açıkladı. Türkiye genelinde 2020 yılında 1,5 milyon adede yakın konut satıldı. İpotekli konut satışı %72,4 arttı. Konut satışları 2020 yılında bir önceki yıla göre %11,2 artarak 1.499.316 oldu. Ocak-Aralık döneminde ipotekli konut satışı %72,4 artarak 573.337, diğer satış türlerinde ise %8,9 azalarak 925.979 oldu. 2020 yılında ipotekli satışların payı %38,2, diğer satışların payı %61,8 oldu. Bu dönemde ilk defa satılan konutlar %8,2 azalarak 469.740 oldu. İkinci el konut satışları da %23 artarak 1.029.576 olarak gerçekleşti. İlk el konut satış oranı %31,3, ikinci el konut satış oranı %68,7 oldu. Konut satışlarında 2020 yılında İstanbul 265.098 konut satışıyla %17,7 payla ilk sırayı aldı. İstanbul'u 157.095 konut satışı ve %10,5 payla Ankara, 93.457 konut satışı ve %6,2 payla İzmir izledi. En az satışsa 192 konutta Ardahan'da oldu.
Evet efendim, özetle Türkiye'de konut satışları bu. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve aynı zamanda Noyan Doğan'ın Instagram adresi üzerinden bakış@habertürk.com üzerinden de soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Şimdi Nihat Hocam, bize bir Türkiye'deki sigortalı konut sayısı nedir? Hani TÜİK'in verileri ortada, sigortalı bilgilerini de sizden alalım. Buyurun.
Konut sigortası diye baktığımızda iki tür konut sigortasından bahsedebiliriz. Birincisi zorunlu olan DASK diye tabir edilen zorunlu deprem sigortaları, doğal afet sigortaları. Diğeri de bildiğimiz tarzda tüketicinin zorunlu olmadan yaptırabileceği konut sigortaları. Bu konut sigortalarının da birçok çeşidi var. Bunlar bahsedecek olursak işte depremi kapsayan, kapsamayan, yine aynı şekilde içinde çeşitli teminatlar ve asistans hizmetlerini barındıran birçok poliçeler mevcut bu konut sigortalarında. Ülkemizde yaklaşık 17 milyon 600 bin konut bulunmakta. DASK özelinde bakıyorsak yaklaşık 10 milyon konut sigortalı.
Hı hı.
Ama diğer paket poliçelere baktığımızda buradaki sayı çok daha düşük. %30-35'lere kadar düşüyor. 6 milyonlara, 6 milyonlara milyon bu rakamların biraz daha üzerinde olduğunu, oradaki penetrasyonun DASK poliçelerine göre daha düşük olduğunu görüyoruz. Ama DASK'a baktığımızda zorunlu olmasına rağmen 17 milyon, 18 milyon, yaklaşık 18 milyon konuttan 10 milyonun sigortalı olduğunu görüyoruz. Aslında buradaki sayılar da düşük. Adı üstünde zorunlu.
Hı hı.
Eğilime baktığımızda, bölgesel eğilimlere baktığımızda işte Marmara bölgesinde beklenen bir deprem var ve yaşanan depremler var. Buralarda eğilimin çok daha fazla olduğunu, oranın %68'lerde olduğunu, diğer bölgelerde %20'lere 30'lara kadar düşen bölge ve şehirler olduğunu görebiliyoruz. Çarpıcı bir örnek verecek olursak Yalova ve Bolu bu depremi yüksek şiddette yaşayan illerimiz. Buralarda %90'ın üzerinde sigortalanma var DASK poliçelerinde. İşte Şırnak gibi, Hakkari gibi daha az yaşanan, belki de işte son yıllarda depremi yaşanmayan şehirlerde ise %20'lere kadar düşüyor. Yani buradaki bilincin artması gerekir.
Hı hı.
Yani şunu görüyoruz. Sanki yaşadıktan sonra eğilimimiz artıyor. Bu depremi yaşamadan önce çok da fazla önemsemiyoruz. Aslında sigortanın amacı ani ve beklenmedik anda karşımıza çıkacak olan bir olaya, bir hasara karşı tedbir almaktır. Yaşandıktan sonra bu eğilimin artması evet iyi bir şey ama yaşanmadan olması çok daha iyi olurdu. Çok daha iyi olacaktır. Diğer konut poliçelerine baktığımızda ise buradaki sayılar dediğim gibi çok daha düşük.
Peki bir şey soracağım Nihat Hocam. Bu 6 milyon bu kadar düşük olmasa, hani zorunlu deprem sigortası bir taraftan hani işte tapuydu, işte bankadan kredi alınırken de yeni su ve elektrik aboneliğiydi falan gibi birçok yerde zorunlu aranan otomatikman zaten yapılıyor. Şimdi 6 milyon konutun paket poliçesi olması aslında çok düşük bir rakam. Şimdi bunun bir gerekçesi olması lazım, bir nedeni olması lazım. Çünkü DASK bir yere kadar ve DASK sadece depremi kapsayan bir sigorta. Ama geri kalan yani bu ülkede işte sadece deprem değil, seller ve başka afetler de yaşanıyor. Hakeza son 1-2 gündür yaşanan olaylardan bir tanesi işte meteor düşmesi bile Karadeniz'e de Ordu'ya da düştü. Şimdi niye bu kadar az? Bunun bir nedeni olması lazım. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Aslında ekonomik nedenleri de vardır. Bu sigortanın öncelikle baktığınızda sigortalanma oranları ekonominin arttığı ülkelerde çok daha fazla. Ekonominin iyi olduğu ülkelerde çok daha fazla. Sigortalanabilecek emtianızın olması önemli. Ama yine de insanların yaşadığı evleri, konutları sigortalaması çok önemli. Burada sigortalılık bilincinden hep bahsediyoruz. Bu başlangıçta bunu söyleyebiliriz. İkinci olarak tabii insanlar şunu düşünüyor. Zorunlu deprem sigortamı yaptım, İşte zaten sigortam var gibi düşünüyor. Aslında bunlar birbirini desteklemekle beraber birbirinden çok farklı poliçeler, çok farklı teminatları içeren poliçeler. Deprem sigortası sadece depremi karşılarken konut poliçesi başınıza gelebilecek her şeyi, deprem de dahil olmak üzere her şeyi karşılayan. Biraz sonra belki sayılarla bunları da ifade ederiz. Buradaki işte bu da bir bilinçle alakalı. İnsanlarımız deprem sigortasını yeterli görebiliyor. Bu da önemli etkenlerden biri. Ve yine insanlarımızın bunu hep bir sonraki plana, ikinci plana, üçüncü plana atmaları. Aslında fiyatlarına baktığımızda günde neredeyse
İşte onu soracağım. Yani bir fiyat faktörü mü var ortada? Değil. Bize mesela birkaç örnek verin. Bir konut paket poliçesinin yıllık fiyatı nedir? Hani oradan en azından bir mukayese yapabilirim.
ortalama bir konut ülkemizde 350-400 liralarda, yani hem depreme karşı hem DASK hariç, DASK 200 lira ile 300 lira arasında bir bedel. Bu metrekaresine göre değişen ve yapım yılına göre değişen fiyatlar var. Orada da ortalama fiyat 250 lira diyebiliriz. Konut poliçesi ise tüm teminatları içeren deprem dahil hırsızlık, yangın, sel, su basması gibi tüm hatta içinde belli başlı asistans hizmetlerini de içeren teminatlarla beraber 350-400 liralarda. Yani aslında günlük 1 liraya gelen bir bedel. Ama maalesef ülkemizde sigorta deyince biraz pahalı bir şey. Yani bunu sağlıkta da çok yaşıyoruz. Sağlık sigortasında da aslında tamamlayıcı sağlık sigortası var. İnsanlar çok rahatlıkla yine 400 liralara, 500 liralara sadece yatarak aldığı zaman sigortalanabilecekken çok pahalı olarak görüyor. Konut sigortasını da aynı şekilde çok pahalı olarak, ek bir maliyet olarak görüyor.
O zaman anlatamıyorsunuz Nihat Hocam.
Aslında bu ek bir maliyet değildir.
Yani bu işi anlatmak, siz beni duyuyor musunuz?
Sesim geliyor mu? Ben duyuyorum, evet.
Tamam, o zaman anlatamıyorsunuz. Yani siz bu aslında bir konut paket poliçesi.
Evet.
Çünkü bugün herhalde ortalama İstanbul'dan bahsediyorum. Ortalama da İstanbul'da en düşük konutun fiyatı 400-500 bin liradan aşağı değildir diye tahmin ediyorum. 400-500 bin liralık bir konutu tek yol sigortayla korumayken ve bunun da yıllık bedeli işte günlük 1 liraya tekabül ediyorken ve bu kadar da düşük olması demek ki siz anlatamıyorsunuz herhalde.
Tabii anlatmak tek başımıza olmaz. Sizlerin de desteği gerekir.
Estağfurullah.
Sektörel bir şey gerekir. Kamu aslında bu bir kamu hizmeti yapıyor sigorta şirketleri. Bir kamu görevi yapıyor. Bunu hep beraber anlatmamız gerekir. Haklısınız, yeterince anlatamamışız. Ama elimizden geldiğince işte sizlerin de bize fırsat verdiği ölçülerde de halkımızın karşısına çıkıp bunu anlatmaya çalışıyoruz. Aslında belki izleyicilerimiz bunun bir günlük 1 lira olduğunu duyup birçok kişi sigorta yapacaktır. Ama dediğim gibi bazen eğilimler öyle bir gelişiyor ki işte deprem sırasında deprem sigortalarının sayısı çok artıyor. Bir pandemi döneminde sağlık sigortaları sayısı çok artıyor gibi ve bazen bunları da sıkça görüyoruz. Bizim dediğiniz gibi anlatmaktan bıkmayacağız. Anlatmaya devam edeceğiz.
Peki ortalama ne kadar bir hasar ödediniz?
Ama maalesef
Yani mesela 2020 yılında konut sigortasında, çünkü 2020 yılı aslında çok ciddi afetlerle yoğun bir yıldı. Hem bir taraftan salgın yaşadık, bir taraftan da yoğun afetler yaşadık. Bütün dünya için öyle, Türkiye için de öyle. Ve sigortalı olarak da bir hasar ödediniz herhalde. Tahmini nedir Nihat Hocam?
tabii 2020 yılında bir Elazığ depremi yaşandı. Daha birkaç ay önce bir İzmir depremi yaşandı. Giresun'da maalesef bir sel baskını hasarı, afeti yaşandı. Çok ciddi hasarlar tabii ki ödeniyor bunların hepsine. Baktığımızda sadece en son yaşadığımız İzmir depreminde konut sigortalarında yaklaşık 150 milyon liralık bir hasar ihbarı yapıldı. Hasar dosyası açıldı. Bu DASK hariç yaklaşık 150 milyon lira da bir DASK poliçelerinden kaynaklı hasar ödemesi gerçekleşti. DASK'a baktığımızda DASK 2020 yılından bugüne kadar, 2000 yılından 2020 yılının sonuna kadar 765 milyon liralık bir hasar ödemesi yapmış çeşitli depremlerde. Bu en son Büyük Marmara depreminden sonraki dönemde yaşanan depremlerde. Bu gerçekten ciddi rakamlar, önemsenebilecek rakamlar. Sadece konut sigortası özelinde bakarsak DASK hariç, sadece Giresun'da yaşanan bu bir deprem de değil, sel baskını, sigorta sektörü 225 milyon liralık bir hasar ödemesi yaptı. Orada evlerini, iş yerlerini hasar alan, hasar gören birçok kişi, tabii bazı tarım arazileri de hasar gördü. Bazı araçlar da hasar gördü. Toplamda 225 milyon liralık bir hasar ödemesi yapıldı. Bu şekilde bakarsak yani her yıl yaklaşık 600-700 milyon liralık bir hasar ödemesi zaten bu tür işte dolu yağışları yaşandı ülkemizde. İstanbul'daki dolu yağışında yaklaşık yine 150 milyon liralık bir hasar ödemesi gerçekleşti sektörel olarak.
Ama baktığımızda bu hasar ödemeleri sigortalılık, işte orada 10 bin araç sigortalıydı. 20 bin araç da sigortasız araç hasar gördü. O 20 bin araç hiçbir şekilde hasar alamadı.
Evet. Şimdi onu soracağım. Biz velev ki şöyle diyelim. Tabii aynı zamanda bu afetlerin hem araçlarda genel olarak ekonomi üzerinde de yoğun bir ekonomik kaybı var. Dolayısıyla bu kayıp ya sigorta oranı az olduğu için ya vatandaşın üzerinde ya da tabii ki devletin üzerinde kalıyor. Siz işte diyelim ki toplam ekonomik hasarın sigortalılık oranına göre %25'ini karşılıyorsunuz. Geri kalan %70'i ya da %60'ı hem devletin hem de vatandaşın üzerinde kalıyor. Tamamını sigortalamış olsaydınız bütün hasarları karşılayabilecek büyüklükte midir Türk sigorta pazarı?
Çok rahatlıkla karşılayabilecek büyüklüktedir. Zaten sigortacılığın ana maddesi riski paylaşmaktır. Tüm sigorta şirketleri, tüm sigorta sektörü birçok risklerin tamamını birçok dünyada, belki bütün dünyayla paylaşıyor. Bazen işte Amerika'da yaşanan fırtınadan dolayı bizler de fiyatsal olarak etkilenebiliyoruz. Çünkü oradaki risk paylaştığımız reasürans şirketleri fiyatlara yansıtıyor oradaki hasarları da. Tabii ki inşallah da büyük hasarlar yaşanmaz ama yaşanabilecek büyük hasarları da sigortalanma oranları %100 bile olsa sigorta sektörü rahat bir şekilde karşılayabilecek güçte.
Peki son 1-2 dakikam şunu da sorayım. İzmir depremi, Elazığ depremi ve Elazığ ve etrafı tabii Malatya'yı da etkileyen bir deprem. Ve sonra 2020 yılında işte özellikle Karadeniz bölgesinde yaşanan afetler, İzmir'de yaşanan afetler ve dolu. Bunların hemen sonrasında sigortalanma oranında bir yukarı doğru ivme oluyor mu Nihat Bey?
Evet, kesinlikle oluyor. Onların hasar aldığı dönemlerde başlıyor. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay boyunca çok ciddi bir yukarıya doğru hareketlenme oluyor. Fakat sonra tekrar unutuyoruz ve bu eski haline dönmeye başlıyor. Bu sadece konut sigortalarında veya deprem sigortalarında aslında değil, tüm sigorta işte bir dolu yağışında hemen kasko poliçelerindeki sayılar artmaya başlıyor. İşte bir pandemi dönemi yaşadık. Pandemide sağlık sigortaları artmaya başladı. Yani maalesef hasar olduktan sonra bir eğilim başlıyor. Aslında hasar olmadan önce olması gerekir ki hepimiz hasarlarımızı tazmin edebilelim. Fakat maalesef biraz o konuda bilinçlenme hasardan sonra daha fazla oluyor.
Peki son bir dakika ne yapmak lazım? Bu çünkü gerçekten hani deprem haftasındayız aynı zamanda. Konut sigorta, yani ekonominin üzerindeki yükü hafifletmek aslında sigorta şirketlerinin bir anlamda misyonu, vizyonu ve görevi. Şimdi bunu yapabilmek için ne yapmak lazım? Bana 3 cümleyle sıralayabilir misiniz? 3 başlık altında.
Ya öncelikle tabii sektörün bunu kamuyu aydınlatma platformu gibi ele alıp aydınlatma, bilgilendirme ve bilinçlendirme yapması gerekiyor. Bunu yer yer yapıyoruz, zaman zaman yapıyoruz ama biraz daha fazla yapmak gerektiğini görüyoruz hep beraber. Bunun yanında zorunlu deprem sigortası gibi biraz da bazı teminatların da belki de zorunlu hale, başlangıçta zorunlu hale getirilmesi gerekebilir. Bu da penetrasyonu artıracak bir durumdur.
Onu örnekleyebilir misiniz Nihat Bey? Mesela diyelim, parantez açalım, neler olabilir? Zorunlu deprem sigortası gibi.
Paket poliçelerde insanlar tabii şimdi uzun yıllar çalışıyorlar, bir ev alıyorlar. Evin içine dekorasyonunu, çünkü bütün belki de birikimini artık ömrünün büyük kısmını yaşayacağı eve harcıyor.
Evet.
Evinin eşyasını, her şeyini o eve yatırıyor. Çoluğunu, çocuğunu, her şeyini orada büyütecek çünkü. Ve bir anda beklenmedik şekilde bunu yani teminat altına almıyorlar. İnsanlar bu kadar para harcadıktan sonra işte günlük 1 liraya bunu teminat altına almıyorlar. Bazen şunu da görüyoruz, şunu da yaşıyoruz. İşte 5 senedir poliçe primi ödüyorum. İşte yılda işte şu kadar ödüyorum. 500 lira, 1000 lira her yıl ödüyorum. Ama hiç hasar almadım, ne gerek var ki diyen kişiler de görebiliyoruz.
Olmuyor, evet. Evet.
Zaten bunlar her sene olmaz. Poliçe aldığınız ilk anda olmaz. İnşallah ömür boyu olmaz. Ama bir kere olur. 100 yıl ödediğiniz poliçeden daha, poliçe priminden çok daha fazlasını hasar olarak tazmin etmiş olabilirsiniz.
Doğru.
Eğer bu poliçeyi almazsanız yıllarca birikiminizi harcadığınız o evinize yenisini yerine koymak için yıllarca çalışacak belki bir zamanınız da olmaz.
Peki.
Artık yaşınız da belli bir noktaya gelmiştir. Yani başlık olarak bunları söyleyebiliriz.
Peki. Nihat Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir başka zaman da şu eğitim ve sigortayı sizle konuşalım. Tekrar teşekkürler efendim.
Memnuniyetle.
Sağlıklı günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar dilerim.
Sağ olun. Evet, Doğa Sigorta CEO'su Nihat Kırmızı bizlerle birlikteydi. Hem biraz girişte günün gündem konusu ekonomideki büyümeyi değerlendirdik. Tabii sizlerden gelen konut sigortaları ile ilgili yoğun sorulara da cevap bulduk. Bir cümleyle kapanışı yapayım. İlginç bir, hani derler ya ne yaman çelişki, ilginç bir çelişkiye dikkati çekerek kapatayım. Türkiye'deki araçların %80'i sigorta, trafik sigortasıyla sigortalı. Aynı şekilde 3 araçtan biri de kasko sigortalı. Ama gelin konut sigortasına baktığımızda mesela zorunlu deprem sigortası diyorsak konutların yarısı sigortalı ve Nihat Bey'in de söylediği gibi işte tüm konutların 6 milyonu sigortalı. Buradan nereye varacağım dersiniz, varacağım konu şu.
Yani görünen şu ki araçlarımıza evimizden daha çok değer veriyoruz ve daha çok önem veriyoruz. Yani aracı alır almaz sigorta yaptırıyoruz. Neredeyse artık kaskosunu da trafiği ve kaskosunu hemen yaptırıp trafiğe öyle çıkıyoruz. Ama konut aldığımızda aynı hassasiyeti göstermiyoruz. Aracın fiyatı ortada, konutun fiyatı ortada. Neredeyse bir yarı ömür çalışıp öyle bir konut sahibi oluyoruz. Ya bu yaman çelişkiye biraz dikkat etmek istedim. Başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.